وما توفيقي واعتصامي إلا بالله، فسبحان الذي قال في كتابه الكريم: وما تشاءون إلا أن يشاء الله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. صدق رسول الله فيما قال، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri şöyle buyurmakta: Ey Peygamber! Biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik. Okuduğum hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Bana karşı gelen Allah'a karşı gelmiş olur. Kıymetli kardeşlerim, bugün Cuma, inananların bayramı. Bugün Mevlid Kandili, neşe, sevinç günü. Âlemlere rahmet olarak gönderilen Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşriflerinin yıl dönümü. Bugün beşeriyetin en kutlu doğumuna şahitlik ettiği mübarek bir gündür. Bugün insanlığın en kurak, en makus dönemlerinden birinin daha sona ermeye yüz tuttuğu gündür. Bugün Ademoğlunun efkârını kaplayan küfür ve cehalet bulutlarının bir kez daha dağılmaya mahkum olduğu gündür. Bugün yerlerin ve göklerin Muhammedi nura gark olduğu gündür.
Kardeşlerim, Kerim kitabımızda biz müminler için en güzel örnek olan, en güzel örnek olarak takdim edilir Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimiz kendi sevgisine mazhar olmanın, Habibini sevmeye ve onun yolundan gitmeye bağlı olduğunu bildirir. Zira peygamber sevgisi bir beşere duyulabilecek en ulvi sevgidir. Peygamberin yolu güzellikler yoludur. Peygamberin yolu hak, hakikat, adalet, sadakat, ahlak yoludur. Onun yolu merhamet, şefkat, hoşgörü, birlik, beraberlik yoludur. Bu yol her iki alemde huzur ve mutluluğa götüren kutlu bir yoldur. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızgın çölün bereketsiz topraklarında bedevi insanlardan oluşan bir toplumdan İslam medeniyetinin nüvesini teşkil eden medeni bir toplum inşa etmiştir. O aşağıların aşağısına yuvarlanmış insanlığı ulvi değerlere taşımıştır. Kin, nefret ve intikam toplumunu sevgi, muhabbet, şefkat ve rahmet toplumuna dönüşmüştür. Bu yüzdendir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanların her zaman ve her asırda örnek alacağı yegane rehberdir. Yeter ki onun rehberlik ve örnekliğine her daim başvurabilelim. Yeter ki onu hayatımızın her safhasına yer verebilelim. Yeter ki onun insanlık alemine takdim ettiği değerlere hakkıyla riayet edebilelim. Kardeşlerim, insanlık bugün doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle topyekün çok çetin bir sınavdan geçmektedir. Bugün yaşanan amansız zulümler, yürekleri burkan şiddet, oluk oluk akan kan, dinmeyen gözyaşı, yitirilen umutlar, heba olan hayatlar, insanlığın zorlu bir vicdan imtihanından geçtiğini göstermektedir. Özellikle gönül coğrafyamızda aynı kitaba, aynı peygambere inanan, aynı duyguları paylaşan insanların birbirine karşı sergiledikleri acımasız tutumları hepimizi derinden yaralamaktadır. Kardeşlerim, unutmamak gerekir ki bu olumsuzluklar karşısında her birimizin yükümlülükleri vardır. İnananlar olarak Kerim kitabımız ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığa takdim ettiği yüce değerler ile hayatımızı tezyin etmek ve bunlar uğrunda mücadele vermek hepimizin asli görevidir. Her birimiz Rahmet elçisinin bize miras bıraktığı hak, hakikat, ahlak, merhamet, şefkat, adalet, kardeşlik anlayışını ailemize, toplumumuza ve tüm insanlığa taşımakla sorumluyuz. Bunu başarabildiğimiz takdirde insanlık özlediği güzel günlere, saadet asrına yeniden kavuşacaktır. İşte o zaman dünya gerçek medeniyetleri yeniden yelken açacaktır. İşte o zaman Efendimizin mevlidi bizim dünyamızda gerçek anlamını bulacaktır. Gerçek şu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği ve rehberliği Müslümanların ve insanlığın içine düştüğü her türlü badireyi atlatması ve özlenen aydınlığa, vicdana, insafa kavuşması yolunda yegane sığınaktır. Kardeşlerim, bu duygu ve düşüncelerle Mevlid Kandilimizi tebrik eder. Rabbimiz Mevlid-i Nebi'yi ülkemiz, gönül coğrafyamız ve bütün insanlığın huzuruna vesile eylesin inşallah. Bizleri kendine hakiki kul, Habibine gerçek ümmet olanlardan eylesin.
Amin.
Ve kıymetli Müslümanlar, demin de fazla uzatmadım ama belki duymayanlarımız oldu. İnşallah biz buradan bir başka bir süre görev yaptık ve gidiyoruz inşallah.
2 Ocak Ankara Keçiören
Sizlerden namaz sonrasında inşallah helallik almak isteyenler, helalleşmek isteyenler varsa onlarla inşallah musafahalaşabiliriz.
Cuma
Ve inşallah bundan sonra